Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Söz verdiğim gibi Tactical Ops iki çekiyorum. Ee, ilk bölüm tanıtım videosu olacak. Sonraki bölüm, e, bölüm haritaları e, teker teker oynayacağız. Şimdi başlayalım. Burada. Heh. İlk şeyden başlıyoruz. Bir, e, birinci bölümden başlayalım tanıtmaya. Evet, ilk önce takımımızı seçiyoruz. Terörist ve e, polis, e, counter gibi e, join diyoruz sonra da. Aa, ben neden Neyse, böyle biraz geç baş e, seçince ölüyorsunuz. E, iz, e, şey V'ye V'ye basıp ileri gidiyorsunuz. S'ye basıp geri gidiyorsunuz. A'ya basıp zaten oyunlardan biliyorsunuz, bazı oyunlardan Counter gibi işte. Tam sus abicim. Double Q. Ee, ha, bu arada kanallardan bahsedeyim. Ee, H C Gaming T R kanalı kapandı. Bunu zaten kanalın tanıtım videosunda görmüşsünüzdür. Intromuz da var. Yaptık. Daha doğrusu ben yapmadım. Süper Gaming'in kanalı e, yaptı. Teşekkür ediyoruz ona. Evet. E, e, Cem de e, e, bundan biraz ne bileyim beş dakika mı ne sonra bu video bitince G T A San Andreas çeker herhalde. E, şimdi e, burada teröristler buraya bomba yerleştirecek ve patlatacak. Biz de burayı buraları korumaya çalışıyoruz. Yani bildiğiniz Counter Strike. Yanınızda e, şey solunuzda şu solunuzda şey mermileriniz, şarjörünüz ve e, siz varsınız. Hani zırhlarınız falan. Sol. Şu. Yani sağ oluyor işte. He. Evet. Böyle ateş et. He. Zaten üstünüze gelip ateş edebilir. Silah alabilirsiniz. Öyle bazen de <laughs> öldüm tabi. Tamam. Paralar var. Paralarla şey mermi, zırh falan alabilirsiniz.
Dediğim gibi aynı Counter. Mesela ben şimdi M P B bravo yani. Taramalı alayım. Sağ, sağ, klik, sağ klike basınca böyle susturucu takıyor. Bir daha bastığımızda çıkartıyor. Ama sesin önemi yok. Çünkü bunlar bot. İşte norm her botun e, kendine özel ismi var. Bir tanesi mesela Gra Kral Gable. Kral Gable. Ve böyle kendi adamınızı sıkınca e, canınız gidiyor böyle. Gördüğünüz gibi canım gitti. Ve paranız da gidiyor. Kendi adamınıza vurunca. Silah geldi mi? He. Ay o ay. Bak kardeşim. Bazen kadın da olabiliyor. Bu kadın mı bilmiyorum ama. Bu ne? Tapınakçı mı? Ne bu? Dedektif mi? Ne bu? Evet, kazandık. E, pa parasını aldık ve paramız çok arttı. Hep, hep round'u kazanınca da para geliyor. bin ya da bin beş yüz. E, bu e, oyunu bayağı kazanmanız gerekiyor. Ha, taba basınca herkese yazabilirsiniz. Bu bende gözükmedi. R'ye basınca da e, takımınıza ya- yazabilirsiniz. Mesela ben haber yazayım. Haber diye gözüktü mesela Hakan diye. İşte böyle. Bir de oyuna başlar başlamaz e, isminizi falan soruyor. Ya daha doğrusu sormuyor da siz koyuyorsunuz. Yani başlıkta anlatacak bir şey yok. Aynı Counter gibi işte. Bazı bölümlerde değişik değişik şeyler oluyor. Mesela bunda bomba var. Bombayı koruma falan. Koruma mı? Bazen e, canlı, canlı, canlarına da bas, bakabiliyoruz. Ama düşmanların bakamıyoruz. Mesela bunda bak mı ne olmuş? Neyim Pusak yazıyor. Bu. Ya da hepsinde mi öyle? Bilmiyorum işte. Buradaki tanka binemiyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Tank! Sana binemiyorum. Sana ne yaptılar? Ha, mermi bitti. Evet, tabancayla kaldık beyler. Bu motora da binemiyor. Bir şey de olmuyor buna.
Ee, bir de şey, bu oyunda e, bir sorun, hata var. Şarjör değiştiremiyorsunuz. İlla bitince e, şarjör değiştiriyor. Buradaki arabaya ben şöyle bir binebiliyorum. Bine, binebiliyordum ama yani binilmiyor. Burada böyle yemek yiyorsunuz falan. Burada ne var ne bileyim. Bir de şey, bazılarına mesela takım arkadaşlarınıza bakabiliyorsunuz. Mesela bire basayım, bu adama bakıyor. İkiye basayım, ölmüş. Üçe bakayım, bu adam var. Dört ölmüş. Beş hala hayatta. Altı yok. Yedi e, orada. Sekiz yok. Dokuz yok. Zaten sekiz tane ne var? Böyle bir şey. Bu oyunu kazanınca videoyu bitireceğim. Ama adam yok. Bu sorun. Biz de bomba koyamıyoruz. Ha, bir de buradan çıkabiliyorsunuz böyle. Merdiven var. Böyle burada barikat var. Ha, adam. Mesela adam öldüm. Mesela e, bu baktığım adamın ta, ya bazılarında e, insan adlarını koymuşlar. Ünlü insanların koymuşlar. E, zaten burada bu zırh almış. Sağ köşede adamı var gördüğünüz gibi kendisi. E, full armor set almış. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu serinin devamı gelecek. Goodbye.